Ben kayboldum sen bul beni. Her çocuk ister ayakkabıyı yeni. Bir şey başarmadan eleştiriyorsa seni, ben söyleyeyim cahildir bunun geni. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ın her zaman gibi kibiri kırmak, Abdullah gibileri daha oyuna başlamadan soğutmak için. Hocam ırzı kırktan katili vazifelemek için güzel bir serüvene daha başladık. Şimdi bu kardeş biraz fazla şansını zorladı. Taşıyıcı filmini izleyip gelip burada nickname koymakla olmuyor bu işler. Buradan hemen Thompson'a geçtim. Yeni killleri erken açalım derken Eler abinin tatlılığını görüyor musun abi diyor. Burada yatıp diyor kill alınıyor diyor. Bu da işi gücü yok o kadar mutlarken abi diyor ben diyor sandık atacağım diyor. Dur dur mermim bitti dur, ikisi de reload'da bak nasıl geliyor üstüme. Hemen de anlıyor ya gelebileceğini. Ama sen şimdi kaçamayacaksın. Nereye gideceksin? Öyle patır patır koştuğun zaman olmuyor. Bak köşeyi de geçmiş. Metin! Metin 2 oynuyor musun kardeşim? Night Online'cı mısın yoksa? Burada bir AC32 buldum. Bununla oynamayı çok istiyorum gerçekten. İki video yapacağım bugün size, yine uzun bir video olacak. İlk maçta AC32 ile oynayalım. İkinci maçta artık ne bulursak. Ayak sesi bir durmuyor ki 2 dakika kelam konuşalım babacım. Bak başkası sıkıyor. Başkasını ölsen daha mı iyi? Bekle. Bekle ama çok kaçtın sen. Aa aşağıdan da bir gir çık yapıyor. Şu kili çekeyim de ciğeri yansın. Yine taşıyıcı. Hocam bu iki galiba devam filmi gibi düşündüm. Size şöyle bir molotof atarsam canınızın yanması geçer mi beyefendi? Bir de şu tarafa doğru attım. O taraftan pikliyordu. Evet büyük ihtimalle götü yanmıştır ama giderken denedi şansını. Şöyle bir bomba çektim o tarafa doğru derken arkamdan ne güzel geldin. İyi ki de geldim bak. Adamın bütün düşürdüklerini ben çekeceğim. Buna gerçekten kabir azapta gerek derler ya, onu yaşatmak istiyorum ama güzel kaçıyor derken aa buraya kadar gelmiş. Tut bakalım lan şunu. Aa buradan atıyor bombayı. Bak mumyalıya bak. Sana bir özgüven gelmiş. Hayırdır dayı? Start Wolf. Hocam güzel oyuncuydu aslında biliyor musun? İyi de vurdu ama hayal ettiği gibi olmadı hiçbir şey. Daha bölgede 5 kişi var ama aşağıda kimseyi bulamamaya başladım. En iyisi şöyle yukarıdan delikleri kontrol etmek. Bakalım burada kimse var mıdır? Şuraya doğru birisi geçmiş. Abi diyor ben diyor sandık açma konusunda diyor çok iyiyim diyor. Sanki Clash Royale oynuyordu amına koyayım. Hocam hemen ayak sesleri geldi Hayguran'da alır almaz. Bak ben oradan geliyorum, o diyor abi diyor ben diyor o tarafa geçeceğim diyor. Çok açıktayım. Çok açıktayım. Sıkacaksan sık. Ama sen sıkmazsan geçerim abi. Böyle seni mi bekleyeceğim ben? Kitimizi bastık. Bir de boost dönelim kardeşim. Bunun oynamaya niyeti yok dediğim anda ne güzel çıktı gördünüz mü? Ama sen o saatten sonra kaçamayacağını biliyorsundur. Aşağı atla. Aşağı da atlamıyor. Bak abi diyor ben delikanlı gibi savaşarak öleceğim diyor. Ağzına yüzüne hiç çatı yedi. Bekle bekle bekle. Bekle. Sakinleş. Uzakta da birisi var. Onlarla da fightlamam lazım. Acı 32 sensin Acı 32. Çok güzel yedin Nova. Gerçekten Süper Nova gibi içinde patladı. Ama sen artık öl artık ya. Beyefendi bir saattir sizle uğraşıyoruz Abdullah Bey. Ben bunu öldürmüş müydüm oyun başı? Bilmiyorum ama şunu çekerken birisi beni mıhladı.
Çok güzel sıktı gerçekten. Canımız sabahtan beri full değil ama böyle fightlarında hastasıyız. Cümleten selamun aleyküm. Aşağı doğru bir iniş gerçekleştirdim. O tarafa doğru da bir geçiş gerçekleştirdi. Şimdi solda önümde adam olduğunu biliyorum. Burada da bir sesler geliyor derken Allah seni kahretmesin. Mustafa'cığım ne güzel sıktın öyle. İsmin gibi güzel sıktın valla. Sana şöyle bir kit basarak cevap vereceğim. Sakın kendini kaldırma. Şu içeri tarafa giden ne oldu onu da merak ediyorum derken vallahi Muhammed geçmiş oraya. Abi diyor etrafa diyor sıra sıra bir hal oldum diyor. Bir kilim var diyor. Şunun da lootunu aldık ama lootumuz tabii çok yetersiz. Bölgede artık adam kalmadığı için robotu çağırabileceğiz. En azından o konuda rahatız. Şöyle robota doğru geldim ama o sırada da bir araç geldi. Yani inanılmaz ya. Görüyor musun şu yaşadığımı? Ne zaman timingden yukarı insem başıma gelene bak. Şöyle yukarıya doğru hızlıca çıktım. Bunlarla oynamamız lazım bir şekilde. Aşağıdan sesler geliyor. Evet, bir tane pembe kasklı gördüm ama en az iki gibiler. Aha, aşağıdan yukarı çıkma sesi. Bunu nereden görsem tanırım. Hocam buradan mı çıkacaksınız acaba? Vallahi geldi. Bak pembe kaskıyla geldi. Nova değil. Kendine çok iyi bak, direkt çektim seni derken arkadaşı arkalayacak beni. Bak çakala bak. Baka. İşte böyle baka baka gidersiniz birbirinize kardeşim. Bir kişi daha gözüküyor ama onun nerede onu anlayamadım ya. Biz en iyisi şu Mekka'yı çağıralım. Bunların sonunun geleceği yok. Şimdi şu öz tarafa doğru çıkabiliriz ama bak bizden önce adam yukarıya almış. Ne güzel spreyledi kaçtı. Bir de şimdi kit mit de kalmadı. Beni bandaja mecbur bıraktı bu herif. Aha, o taraftan da birisi geliyor. Çok fena araya alınıyorum gibi hissettim abi. Şu tarafa köşeye geçelim. Bölgedeki oyuncu sayısı 4 oldu. Gerçekten adaletsiz bir oyun olduğunu düşünmeye başladım bunun. Bir adamın üstüne bu kadar gelinmez. Gelecek misin? Geleceksen seni bekliyorum. Bak bandaj basmıyorum. Bak seni bekliyorum diyorum. Allah kahretsin. Nickname'e bak. Nickname'e sakın bakmayın. Allah Allah. Vallahi şaka maka şu bandajla canımızı doldurmayı da başardık. Şu noktada üzerimden bir tıkırtı seni gördüm. Ama çok güzel geçmişsin oraya. İş yapıyor mu o cover seni? El Arabi seni. İşiniz gücünüz oradan sıkayım buraya pusayım be. Şunun da lootunu alıyorum ama lütfen okumayın şu ismi. Mekamız da geldi. Bölgede bir kişi daha var gözüküyor. Onu da bulup ondan sonra lootumuzu alıp mekamızı alıp gidelim abi şuradan. Abi gelmeyin de gidelim mi? Gelmeyin. Allah kahretmesin. 3 circle geçirdik şurada be. Şu bomba geliyor. Bomba geliyor. Bunun ağzına bomba geliyor. Başka türlüsünü hak etmez bu. Tut kardeşim şunu. Çok güzel bomba bu. Yer misin? Kreatif. Ama sen flash attırtıyorsun kendine. Gerçekten sinir bozdun. Şimdi geliyorum abicim. Ne yapacaksın? Canın sıkıntısını nasıl gidereceksin? Az önce hani sıktın, ondan sonra kayboldun. Böyle köşede bekleyerek olur mu? Çavo. Çavo! Türk bayrağı koymuş. Çavo acaba ne anlama geliyor? Gerçekten bilmiyorum. Bölgedeki kişi biri düşmeden şu işi bitirelim derken birisi daha. Abi inanılmaz timingler ya. Hep de tek tek geliyorlar yani. İnanılmaz. Baba şöyle bir loot'a bakacağım. Vallahi sizi umursayamıyorum artık.
AWM'miz de varmış. AWM Acı 32 çok güzel gider bence. MG3 P90 falan da var ama ikisini de almayacağım abi. Dediğim gibi Acı 32 oynayacağız. Ah delikanlı gel şimdi abi, lootumu yaptım gel. Neredesin oynayalım bak, orada mısın? Geliyorum. Bekle bekle, şeyim bitti, enerji bitti. Geleceğim ama sen gerçekten kıpır kıpırsın ya. Şöyle şu tarafa tam üstünüze doğru geldim abicim. Aha ayak sesleri bu taraftan doğru geliyor. Babacım üzerinize kadar gelmişim, artık oynayın bitirelim şu işi bak. Nasıl geziniyor etrafta. Ulan yoksa o isim mi? Allah kahretmesin yine o. Allah'ın belası. Bir de öcünü almaya gelmiş. Sanki çok güzel bir öcü varmış gibi. Sen de tut şunu be. 20 tane kill aldık. Bir tane botu yeni atıyorsun be. Arkadaşlar millet bu sayılara çıktı mı direkt video atıyor. Biz bu sayılarla bölgeden çıkıyoruz. Herkes kendine dikkat etsin. Ulan bölgeye laf atıyorduk ama en azından adam buluyorduk. Şuraya bak, nereye geldik adam bulacağız diye. Çatıdan o tarafa doğru sıkıyorlar. Bekle. Bekle, o kile ben yardımcı olurum almanızda. Yusuf Ahmet'i size verecek değilim. Sen de tut bakayım şunu. Yok tutmadı. Bekle, mekamızı bir sağlama alalım. AWM'miz varken güzel bir kapışma gerçekleşsin. Ama sen hala o tarafla sıkışıyorsun. Beni kale almadın bunlar acaba? Bak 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 nasıl kaçıyorlar çatıda bak. Bak bak şunların birinin kafasını bir görsem şöyle, ah işte gidecek. Gitti, kafası çok güzel gitti. Şu su tankının üstüne çıkalım. Buradan daha rahat görebiliriz. Belki de bitirebiliriz onları ama çok gösterecek arkadaşlara benzemiyorlar derken aşağıda da birisi var. Şimdi orada kıpır kıpırlar. Öyle bir kıpır kıpırlık var ki bak kafasını gösteriyor çekiyor. Gösteriyor çekiyor. Bak burayla fight diyorlar hala. Allah. Şu mesafeden şu vuruşlar 300 metre 400 metre ayıp denen bir şey var ya. Milletin gözü kalacak yemin ederim. Ne bakıyorsun sen, ne bakıyorsun? AWM varken bana bakılır mı? Allah kahretmesin, arkamdan da işaret bir şey. Sen de tut. Hocam tutsa var ya manyak olurdu. Bunlar büyük ihtimalle birbirlerini yeniden kaldıracaklar ya da kendi kaldırma özellikleriyle kalkacaklar, bilmiyorum. Kaç kişi olduklarını da anlayamadım ama şöyle geldim. Baba ne yapıyorsunuz burada? Şöyle bir bombamız, molotofumuz, her şeyimiz var. Yakarız istediğinizi. Ama siz yanma konusunda biraz sıkıntısınız. Aşağı atlayınca yangının sönecek mi kardeşim? Bak bir de gerçekten aşağı atladı derken bir tanesi yandı. Biri ne oldu anlamadım. İkisi de yandı gözüküyor. Yine kaldırmayın ha birbirinizi. Lan bıktım, bu kaçıncı? Şöyle bombayı çektim attım. Bak babacım öl. Artık öl yani, çok uzun süre adam arayınca da hakikaten hayvani bir şekilde hızlı vuruyorum insanları. Sağımda işaret fişeği atılmıştı. Onun uçağı geliyor ama şunu bitirmem lazım. Birinin kili gelmedi. Şimdi şöyle bir bombam var senin için. Bak nereye geçiyor. Oraya geçince ne olacak peki? Olacak mı? Çözüm gelecek mi? Abi bu illa diyor ki üzerime puşla. Arkadaşı gitti bu arada. Bak nasıl sıkıyor. Ben sıkamayacağım anlayınca nasıl delikanlı pompalı mompalı atıyor ya. Tamam sen çok büyük delikanlısın. Seninle ayrı oynayacağım, sen bekle. Arkamda da sesler çok inanılmaz artmaya başladı. Şimdi bu tarafa da o tarafa da odaklanırsak ölme riskimiz de var. Kilimi diye panik yapmayalım. Şimdi su tankına doğru geldim. İşaret şeyin orada fightlar var ama görünürde kimse yok. Buradaki delikanlının silahı gözüküyor. Tut bakayım şunu, nasıl tutmadın ya? Ya bunu gerçekten iki kere düşürdüm ve hayatına devam etmesi çok sinirim bozuyor.
Orada da millet birbiriyle fightlıyor da görmek çok zor. Bir de tuttuğu için işaret bir şey daha da zor oluyor. Tut bakayım. Abi nasıl yemiyor bunları ya? Ağzının içine sıkıyorum. Evet yedin body'yi, sakinleş. Baba gelin siz de fightlayalım, ucacık çıktı derken daha bakmadığım anda nasıl vurdu görüyor musun? Ama o yetenekli bir çocuk bak, arkamdakiler gibi değil, ağzıma vurdu direktmen. Şimdi onlar kaç kişi onu da bilmiyorum ama kıpır kıpır orası. Adam zıpır zıpır geziyor etrafta. Onu bir vurursak çok rahatlarız bak. Bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor. Nereden çıkacaksın dayı? Buradan mı çıkacaksın? Yok öbür taraftan çıkacağım diyor bak. Yine vurdu. Şimdi medkit basmadım mı ben göt lalesi? Bu adam beni kitle ağrı kesici basmaya sevk etti arkadaşlar. Bunun cezası çok ağır olacak derken lan bir kafamı çıkartayım. İnanılmaz ya, nasıl vuruyor tak tak, gerçekten inanılmaz. Alan da geliyor ve o bu tarafa doğru oynayacak büyük ihtimalle. Tek bir arkadaşa benziyor. Şu anda direkt kit dönebiliriz. Alan o kadar çok vurmuyor ama kendisi bizim önümüze geçmek için bir fırsat yakaladı. Hocam şöyle çatıya doğru çıktım. Buradan mekamızı alıp alana doğru geçelim. O arkadaş soldan bana sıkıyor ama yani onunla alan içinde oynayacağım. Şu an sağlık malzemesi, zırh, kask hiçbir şey kalmadı. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Önümden ne güzel uçuyor, bakar mısınız? Lan seni bir yakalasam da şöyle kollarımda sıksam çok güzel olmaz mı ya? Şöyle sağa çek biraz, dur yavaşla. Hep turboyla gitme ama sen çok uçuyorsun kaçıyorsun. Hocam ben bunu yakalarım, size söyleyeyim. Bu benden kaçamaz. Gel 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 gel. Lan şu sineye bir gir. Şuna bir gir. Şuraya bir gir. Vallahi tuttum mu? Vallahi tuttum. Allah seni tuttum. Ne oldu? Artistik yapıyordun, sıkıyordun. Ne? Sana dur bekle bekle. Bunu kreatif öldürmem lazım abi. Öyle boş öldüremem. Şöyle havadan gelen bombalarla ölmek ister misin? Çok güzeldi bu bombalar. Allah seni kahretmesin. Adam gerçekten ama elinden gelen her şeyi denedi. Bir noktada robotun hızı kırıklığına dayanamadı. Şimdi alanda gerçekten konumlu değil ama sadece konum da değil, çok fazla pusucu var ve karşıda bir kişiyi gördüm. Sakinleş. Çok güzel sırt roketi kullanıyorsun. Yer misin bunu? Abi robottayken sıkılmıyor awm. Şöyle geliş yoluna bir tane sıkayım dediğim anda yemedi. Bak arkada bir tane varmış. Metin, seni hatırladım. Oo kardeşim oyun sonuna kalmışsın, helal. Geliyorum üzerine doğru ama arkadaşın seni kurtaracak mı yoksa sen mi kendini kurtaracaksın? Ona bir karar vermen lazım. Seni şöyle tutup üzerine taş fırlatsan bak bir de kalktı Metin. Kalkmasan daha iyi değil miydi? Hakkında boşuna kullandın. Seni şöyle tuttum götürüyorum. Arkadaşın nereye kaçtı? Bak fırlattım, tutsun seni. Oğlum yapar mısın öyle bir şey? Yok, arkadaşı tamamen bunu yalnız bırakmış. Sağımdan bu arada ayak sesi geliyor. Burası kalabalık. Oo bir de uçan birisi var. Aa, en az iki. Güzel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? ACE32 ile tanış. Taşıyıcı bir. Ne haber? Hocam bu devam filmleri herhalde çok tutulduğu için tekrar gösterime girdi. 30 kildeyiz. Bir de evin içinde birisi vardı. Onu da bulmamız lazım. Beyefendi tek tek gidiyorum. Kusura bakmayın. Size sıra anca geldi. Evet buradasın. Buradasın. Ama sen burada olman yeterli değil. Şöyle bir molotof yiyeceksin ilk önce. Şu robotun kolunu çekse de atsak. Şu arkada doğru olabilirsin. Şuraya bir molotof geldi. Hocam şu tarafa doğru da bir de bomba geliyor. Kesinlikle buraya kaçmışsındır diyerek. Tut bakalım ama atlama aşağıya. Lan ne yaptın?
Yandın mı? Allah Allah. Kill sayısına bak, yaşadıklarımıza bak. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam etmemiz lazım. Son iki kişi karşımızda derken gördüm seni. Seni gördüm, çok güzel eğim koydun bana Mocking. Tek miydin sen? Abi ölme hakkı falan da kalmamış ya. Ama çok basit gösteriyorum yine. Burada bir airdrop var. Kesin o loot açı gelmiştir buraya derken karşıda yürüyen bir delikanlı. Gel babacım. Gel, 3 awm'im kaldı. Beni uğraştırmadan bitirelim şu işi. 1. Hocam ama sen yememek konusunda sıkıntılısın. Bak bak, AC ile öldürebilirim seni. Bir daha gelmek ister misin? Ama bir daha gel diyorum. Son mermi bak artık gel. Gel artık. Barış bra. 33 kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Gel. Tam 4840 hasarla çok güzel bir oyundu. 24 dakikada da bitirmişiz. Gayet başarılı. Hemen ikinci maça geçelim. Selamun aleyküm kardeşim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Nereye bakıyorsun? Öyle bir iniş yok. Öyle bir süzülme yok. Jose git. Hocam gerçekten güzel süzüldü. Delikanlı değil ama. Sen nereye doğru gidiyorsun? O da diyor ki ben diyor oraya gitmem diyor, buraya gideceğim diyor. Şimdi dur, o arkadaki de şu taraflara bir yere doğru gider. Şimdi sakinleşelim abi. Seni gördüm. Abi meka çağıramazsın hemen öyle. Hemen öyle çağrılacak olsa ben de çağırayım. Bak bu da arkadaşını kaldırıyor abi diyor, beni niye vurdu diyor. Ben onu kaldırıyordum diyor. Benim bir suçum yoktu diyor. Vallahi 5 kilo aldım. Uzaklarda da birisi yerde sürünüyor. Hocam şöyle beleş killeri oyun bize ver ya bolca ya. Aramız bellendi kill alacağız diye sabahtan beri. Hakikaten diyorum. Böyle beleş beleş ver ki tadı çıksın. DBS'e de geçtim. Birini pompaladım. Şimdiden söyleyeyim. Ayak sesi buradan geliyor ama altında da olabilir. Şöyle oynayalım bakalım. Kim çıkarsa karşımıza artık. Bum pat çat acımayacağız kardeş. Üstten mi acaba sıkıyor? Aa, yukarıdan düştü bak, görüyor musun? Bu tarafı oynayalım üstümüzden ses gelse de. Çünkü buradan da başka bir gıvırdak var. Nuttel Toz. Hocam sanki bir hile şifresi miydi? Öyle bir şeydi. Nuttel Toz diye bir şey hatırlıyorum da ne olduğunu bilmiyorum ya. Neydi lan acaba? Geliyor bak, adam da üzerime doğru geliyor. Şunun tatlılığına bakar mısın? Haciti. Hocam çok güzel geldiniz ama çift tanelere daha hızlı geçmem için hızlıca bitirmem gerekiyordu. Şöyle High Ground'ı alalım. High Ground'da killer olur dediğim anda 3 kişi aynı anda gördüm. Hocam önce en üstteki. Kusura bakma. Şimdi aşağıdakini vururum, sen killimi çekersin derken orada bir ikili çekti. Onu çaldırdım derken aa, çok güzel. Şimdi o kili ya çaldıracağız ya o onu tutacak ya da ikisi de naklı. İki ihtimalde değerlendirdim şu anda kafamda. Üzerinize doğru geliyorum beyefendi. Yalnız bu tarafa doğru geçerseniz çok güzel olur. Birbirinizi mi tutuyorsunuz? Evet, birbirlerini tutuyorlarmış. Gerçekten takım arkadaşı olup o gözümün önündeki kili almasaydınız belki bu kadar hızlı üzerinize pushlamazdım. Şimdi burada ne oluyor baba? Hayırdır, kim kime sıkıyor? Bir saattir içeride adam öldürmeye çalışıyoruz. Gelmişsin burada bot öldürüyorsun yumruklayarak. Ne olur bunun bedeli? Şöyle mekayı hızlıca çağıracağım çünkü biliyorsunuz başladı mı bitmez buradaki cuncuna. İçeriden bir ayak sesi geliyor ama ne yaptığını tam anlamış değilim. Kaç kişisin? Bak bir de etrafa sıkıyor. Öyle bir şey yok ama Ama öyle bir şey yok. Ben vurarım kırarım, bir de burada etrafta takılırım. Arkandan gelirim. Şöyle lootumuz geldi. Hızlıca lootumuza bakalım. Burada P90 var ama farklı bir silahla oynamak istiyorum. Şöyle yine de bir şey bulamazsak diye alayım derken araç geldi. Merhabalar, hoş geldiniz. Nereye doğru park etmek istersiniz? Buraya doğru alalım mı sizi? Vallahi geldi. Allah seni kahretmesin. P90'ı elime aldığım anda şöyle iki kişi üzerime doğru mu gelecekti? Keşke 4 olaydınız. Burada bir M24 var. Bence P90'ı bırakıp M4 ile M24 oynayalım. 5.56 bir silah bulmak istiyorum. Şöyle FAMAS gibi bir şey. Şöyle Pochinki'nin ortasına doğru indim ve biri de direktmen bana bakmaya başladı. Bak görüyor musun? Sanki yollarımı gözlüyor. Var mı öyle bildiğim bir şarkı? Gül döktüm yollarına, gel artık kollarıma. Hocam eski şarkılar daha güzeldi diyenler şu an like attı, abone oldu, bildirimleri açtı. Bir saniye sakinleşelim. Her taraf dolu. Bu Pochinki'nin pusucusu çok olur. O taraftan kıpır kıpır ses geliyor ama neredesin anlayamadım. Şöyle bir mekaya binelim en iyisi, araya alınacağım gibi hissettim. Şöyle çatıya çıktım. Yeri tam bir anlasam bir şekilde üstünlük kurarız. Evet, ayak sesi buradan geliyor ama arkadaş hiçbir şekilde göstermedi. Seni gördüm. Seni gördüm. Çok güzel kostümün de var. Burada senin oynaman gerekiyor bu kadar açıktaki bir adama. Oynamazsan beni gaza getirirsin. Ayak sesi başka yerden de geliyor. Kaç kişisiniz oğlum siz? Vallahi kalabalıklar, solumdan da birisi geliyor. Sana şöyle bombayı attım, şuraya döndüm. Aa, bu tarafa kadar gelmiş, bak kaçıyor. Lan nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Vallahi bırakmam. Vallahi bırakmam. Yemin olsun bırakmam ya. Daha hiç tatlı bile yemedim. Karpuz keseceğiz daha. Nereye gidiyorsun yeğenim ya? Oğlum fight'ta var ya, şunu yaşamayacak. İki tane de mermi vuracak. Yani şu korkaklığı bırakın. Skin almak da olmuyor bu oyun. Bu arada sağımdaki ayak sesleri de devam ediyor derken burada önüme birisi düştü. Zaza. Hocam güzel nick'teymiş. Şimdi birisi daha var mı yok mu artık karıştırdı kafamda ama biz şu robota binersek rahatlayacağız. Cümleten selamun aleyküm Toki sakinleri. Barış Bra'nız geldi. Seni gördüm. Seni gördüm. Nereye bakıyorsun? Şöyle bir tane tutar mısın? Çok güzel attım ama. Bak kabul et, çok güzel attım. Direkt kafaya o çın sesi geldi mi çok güzel atmışımdır ve 20. kile ulaştık. Beyefendi siz şurada birileri var. Evet, sürükleniyor, oraya gitmemiz lazım. Sanki düşmüş de sürükleniyor gibiydi. Bir gangbang videosu gelebilir şu anda. İki tane araç olduğuna göre, burada da adam olduğuna göre bunlar galaba. Selamünaleyküm yiğidim, geldim. Allah, birbirini kaldırıyorlar. Tatlılığa bak, Terör Mustafa ile İbino gitti. Hocam inşallah isimlerini doğru okumuşumdur. Bence ikisi de yanlış. Ama 2 kilo aldık. Şöyle bir tık geri çıkalım ama bunlar da birbirini kaldırıyor. Birbirinizi mi kaldırıyorsunuz? Yok, arkadaşların lootuna gelmişler. Vay çakallar. Vay namussuzlar. Vay ırzı kırıklar. Hocam böyle olmaz. Böyle olmaz. Arkadaşınız ölürken sessiz kalıp gelip loot yapmanız hiç hoş değil. Ben sizi oynayacağım. Bu arada bombayı tam çektim ama arkadan da başka robot geldi. Baba burası fazla karışacak gibi, bir tık geri çıkalım mı? Ya gerek yok, ondan diyorum yani. Şimdi o taraftan ses geliyor, bir de işaret fişeği attılar.
Bu noktada babacım üzerinize gelmemden başka çare kalmadı. Şöyle zıpladım ben de. Bu arkadaşları olabilir içerideki iki kişi. Çünkü birini vurduk. 4 olabilme ihtimalleri var. Evet, çok güzel pusmuşsun, sakinleş. Yok öyle bir şey, DBS'te pusu kuracağım. Gelip öldüreceğim. Seni dışarı çektim işte. Seni el gavat seni. Var mı lan öyle pusup DBS'te beklemek? Zaten kalabalıksınız ha. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacağım? Benim elimden nereye kaçacağım? Feron. Hocam bu arkadaşı hızlı bir şekilde bitirelim. Bu gerçekten ölmeyi çok hak etti derken bak bunlar ne yapıyor burada bak. Bir odaya geçmişler, biri bir tarafa biri bir tarafı tutuyor ya. Ya siz ölmekten çok mu korkuyorsunuz? Bir de birbirlerini falan çekiyorlar, inanılmaz. Şöyle bir bomba atalım. Sakinleştirelim. Belki bombayla bir kill çekersek direkt pushlarız. Çok kalifiye oyunculara benzemiyorlar ama kaçtılar. Bu tarafa mı geldiniz? Vallahi buraya gelmişler. Ama bunlar çok uğraştırır. Sırt roketiyle hareket etmek en iyisi o yüzden. Ama paraşüt sesi geldi. Büyük ihtimalle ilk vurduğum geri geldi. Şöyle bu mekaları da onlardan uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştırmak istiyorum. Bak aşağıda loot yapıyor. Çakala bak. Tuttum seni ama çok hızlı kaçtın be biraderim. Bu kadar hızlı kaçınca da tutmanın mantığı kalmıyor. Gel fight. Gel ağzına yüzüne verdiğim. Gel fight. Yok, hiç oralı değil. Abi zaten beni bir kere öldürdün. Bu sefer de diğer arkadaşlarımı öldür diyor. Şöyle ortaya doğru bir bomba atalım. Belki bir sonuç alırız bundan ama yok. Yok yok. Sakinleş sakinleş. Kavgaya vali yok. Geleceğim. Hepinize geleceğim. Baksana iyi mi koymuş bekliyor adam zaten benim. Burada olduğumu da anladı galiba. Şu taraftan gelsem acaba bir görsel sunar mısın? Beyefendi siz çok güzel gösteriyorsunuz. Sizi çok güzel yedim. Lan sen nasıl geldin oraya? <laughs> Bu tabi gaza geldi. Ben bunu vurdum ya böyle. Biz canı sıkıldı. Bir daha geleceğim. Bu iş burada biter mi? Amına kodu. Şöyle direkt işaret şeyin üstüne indim hatta. Bakalım ne varmış üstte. Aa vallahi FAMAS. Allah'ım içime doğdu. FAMAS'la biz bu işi bitirelim diyordum. Hakikaten de FAMAS attın. Şunun şimdi incini cincini çözeceğim. Şöyle aşağıya doğru oynayalım bakalım sırayla. Nasıl bitireceğiz bunları? Biraz zor olacak ama 3 kişi oldukları için. Hocam pusucu taktiği her zaman iş yapar. Vallahi geldi. Çok güzel geldin. Ferromak sen gittin. Senle intikamı da alındı. 2-1 daha da gelemezsin. Şimdi siktir ol lobiye git. 2 kişi de burada. Seni de gördüm. Çok güzelsin sen de. Sen de gidiyorsun. Hocam intikam nasıl güzel alınıyor. Böyle böyle gerçekten tereyağından kıl çeker gibi. Seni çekeceğim, bekle. Sakinleş. 26 kilo oldun. Taşlarını öldürdük ya. MG3 var diye artistlik yapabileceğini sanıyor. Bak vuruşlara bak bak. Vurdu ha. Yalandan bir tane vurdu. Gelecek mi üstüme? Lan vallahi geliyor lan. Bu bayağı delikanlı oldu ha. Dur ben de sana doğru geleyim. Hep sen olmaz. Bu arada 13 mermim var. Göte gelebiliriz. Bu taktikleri yemiyoruz dayı. Bu taktikleri yemiyoruz. Sen can basmaya başladın mı? Şu an can basıyor musun? Geldim. Geldim. Şu an can basıyorsan geldim. Mermim bitecek öyle artık. Allah'ın belası öyle artık. Ah be hocam. İntikamın böylesi. Vallahi azaldım. Hocam burada ortalık karışmış ya. Ne oluyor ya? Oradan sıkanlar, içeride bekleyenler gerçekten Toki'de bir saniye olsun nefes almak mümkün değil. Lan geleceğim geleceğim. Bir tur atayım dedim. Hemen nasıl sıkıyorlar bak köpek gibi. Siz ne ara geldiniz bu kadar?
Güzel dağıldınız. Bekle, AWM'yi tuttun. AWM'yi tuttum. Meka'ya niye sıkıyorsunuz abi? Siz de kullanırdınız beni öldürün diye. Yok işte o zihniyet yok. Direkt mekaya zarar verelim, bitirelim. Şöyle sırt roketiyle bir rotasyon atalım dedim. Bak oradan da birisini gördüm hakikaten. Güzel oldu bu rotasyon. Büyük ihtimalle orada luta muta bakıyor ama senin çok güzel bir kafan var biliyor musun? O kafanı keşke kullansan ama açı veriyorsun hala. Şu çaresiz, şu debeleniş, şu can sıkıntısı gerçekten beni benden aldı. 28 kill'deyiz. Şu noktada karşımızda 12 kişi var. Gayet iyi ama hepsi pusucu ve çıkmayan tipler. Sağımdan da başka sesler geliyor. Acaba bunları salıp oraya mı gitsek ya? Bunlar çünkü çıkmayacak gibi. Hem alanda olduğu için hem de sesler geldiği için buraya doğru geldim kardeşim. Hakkımızda hayırlısı, ne olacaksa olacak yani. Bu oyunda da çok düşünmeye gerek yok. Bazen bazı şeyler kısmet derken merhaba. Sen mi yapıyordun sabahtan beri o sesi? Elinde almış MG3'ü. Abi diyor ben diyor çok güzel diyor ses yapa yapa adam vuruyorum diyor. Yani alan öyle bir konumda ki şu noktada alanda beklesek killer hep başkasına gidiyor. Ve kim alıyor bu killeri onları bulamıyorum. Seni gördüm. Çok güzel gidiyorsun etrafta. Sırt roketiyle kaçamazsın. Hayır. Sprey manyağı yaparım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Arkamdan başkası sıkıyor. Kardeş arkamdan başkası sıkıyor. Bir sakinleşin ikiniz de. Yani şu kaskımdan ne istiyorsunuz bilmiyorum ama kaskım 3 olmasaydı herhalde 3-4 kere ölmüştüm bu oyunda. Geldik alan dışına can basmaya. Gerçekten oyun anca bu kadar sıkıntıya sokulurdu. Son kontrolleri yapıp alana girmek lazım. Burada birisi vardı ama hala burada mı emin değilim. Arkamdan o zamanlar sıkan nerede bilmiyorum. Biri de sırt roketiyle uçuyor üstümüze. Hocam bunlardan birini çekmemiz lazım. Bak. Bak siz hepiniz çok büyük sıkıntı olursunuz bana. Bu kadar kalabalık adam fazla derken evde birisini gördüm. Evde çok güzel birisini gördüm. Bak o da diyor ki abi diyor burada diyor fight oluyor diyor. Beni diyor dahil etmiyorsun diyor. Bu saatten sonra seni de dahil ettim. Ama alanda değil, bir şey değil. O niye orada bekliyor hala anlamış değilim. Şu üsttekiyle takım arkadaşı olabilirler. Şimdi şu arkadaşı çekersek çok güzel olacak. Tut bakayım şunu. Çok güzel oldu vallahi. 30 kill de aldık. Lokum oldu. Şöyle alana da hızlıca girdim. Aha silah sesleri evlerden geliyor. Vallahi birbirlerini yediler. Lan durun durun ben de geleyim yeğenim ya. Ben de geleyim lan. Hakikaten alacaklar bütün killleri diye çok korktum ama bir kill gitti sadece. Şu cover'a geçelim. Bu hem güzel açı hem de şöyle bir lootumuzu kaskımızı tazeleyelim. Tek yemeyelim. Şimdi nereden sıkıyordunuz sıkışıyordunuz bana bir gösterin abi. Seni gördüm. Çok güzel bir airdrop skin'i almışsın. Abi ben bunları araya aldım buradan darlıyorum diyorsun ama seni çekmek zorundayım ve çektim bak. Bu bunun arkadaşı galiba, buna sıkınca deli gibi bana taktı. Normalde başkası olsa kili çalmaya çalışır. 31. kili aldığımız bu noktada birisinin birisini daha vurduğunu gördüm siz. Hayırdır ya birbirinizi vuruyorsunuz. Burada çok güzel düştü.
Buğra yer misin mermileri, ister misin? Hocam şimdi ne oldu ben anlamadım. İkisi de naklı mı? Galiba ikisi de naklı lan. Lan şimdi benim yüzümden Buğra ölürse çok canım sıkılır ha, biliyor musun? Adam kendini kaldırıp Buğra da büyük ihtimalle sonunda kaldırabilir derken birisi şu anda kımıldanıyor. Allah, bunların ikisi de kendini kaldıracak. Bak şu anda çok kötü bir senaryoya eşlik ediyoruz ya gerçekten. Gitmek istiyorum ama alan dışı olduğu için risk almaya gerek yok. AWM mermimiz var. Sonuç ne olursa olsun bitiririz derken King var Mason kendini daha önce kaldırdığı için Buğra'yı yedi. Bizim de bir kilimi yedin ama seni bu alana sokmayacağım. Rahat olabilirsin. Oğlum bu adam nereden girecek alana? Alan geliyor, hakikaten sinir olmaya başladım. Ha evden çıktı vallahi bak. Bak geliyor, bak bak bak, Allah seni. Lan alan dışı kaldın, gel. Lan gel, kurban oldum gel. Çok güzel yedin. Lan alanı ölme be. Barış bra. 31 kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Tam 31 kill, 5263 hasarla son 2 kill de bizim hakkımızda ama alamadık. 31 kill'de kaldık. Daha fazla böyle video gelsin istiyorsan like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlardan dolayı çok fazla video atamadığımın farkındayım. Yeni eve taşınma serüvenimiz de var. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum yine de. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.